Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız söyleyeyim mi? Bugün arkadaşlar ne videosu çekecektim oğlum ben ya. Ha. Minecraft gerçek hayatta hazır oluyorum videosunu ikinci bölümün parkurunu yapacağım. O zaman orta zorluğa geçelim. Kendimi bir öldürteyim. Ölmedim. Daha yüksekten atlamayı deneyeceğim. Ben buradan intihar ediyorum. Oha lan, bir buçuk kalple kurtuldum. Şans işte. Yaratıcı moda geçer misin canım benim? Tamamdır, geçiyor. Lan böyle demedim. Böyle demedim. Böyle demedim. Tamam agam, böyle demedim. Böyle demedim. Bu arada arkadaşlar yeni logonun fotoğrafını koyayım. Bunu arkadaşım yaptı. Onu söyleyeyim. Güzel mi sizce? Tamamdır. Doğduğu yerden başlıyor. Yaratıcı moda geçebilir misin canım benim? Tamamdır aşkım benim. Buradan başlasın artık. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane şey yapacağım. Tamam mı? İlk başta adam yukarıya çıksın bence adamımız. Ya da kraliçemiz. Lara diye yazılır, kraliçe diye okunur. Anladınız mı beni? Lara diye yazılır, kraliçe diye okunur. O zaman agam altın ve altın bloğundan yapacağız. İlk başta agam buraya bir tane parkur yapacağız. Ama bayağı bir yükseğe çıksın. Düşünce falan ölsün yani. Bu parkur yapması arkadaşlar birazcık imkansız olabilir. Çünkü onun birazcık nubluğu yüzünden.
Oğlum bu ne lan? Bir dakika. Girdik. Tamamdır. Buradan buraya atlar ama daha zorlu görevler bekliyor onu. O oy. Bak buradan buraya atlayacak. O kadar da kolay değil. Birazcık noobluğum tuttu. Oldu. Tamamdır. Tamamdır. Buradan buraya atlaması arkadaşlar imkansız. Ben atlayabilir miyim lan? Oğlum atlayabilir lan burayı. Ama birazcık zor olabilir kankalar. Ama yine de deneyecek. Bence yapamaz diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Siz yap, sizce yapar mı? Yorumlara yazın. Oğlum ben ne yaptım lan? Buraya atlaması imkansız. Yok yok, buraya atlaması imkansız. O yüzden bir tane merdiven koyacağım aga. Buraya atlaması imkansız olduğu için merdiven koyup şey yapacağım. Merdiven. Artık atlayabilir mi? Öldüm ya. Oğlum. Lan. Geçelim. Atla lan. O atladık. Öldüm.
Bakkallardan alacağın kırk beş T L'lik Lay's, Doritos ve Ruffles'lar artık.
Oğlum. Sus sus. Ne? Ha. Şimdi arkadaşlar buradan ben niye hep düşüyorum? Ben noob'um arkadaşlar. Demir çubuklar. Şimdi agam demir çubuğu parkuru olacak agam burası. Tamam mı? Burada um, dengede kalamaz diye düşünüyorum. Burada dengede kalamayacak belli. Oğlum şu parkura baksanıza, imkan birazcık imkansız gibi gözükse de buraya yapabilirsiniz. Ondan sonra da altın blok parkuru gelecek. Burası birazcık imkansız gibi baba. Abo agam. Atlayabilir miyim? Buldum valla lan. Bence arkadaşlar bunu birazcık zor olsa da yapabilir ya. Söyleyeyim ben. Birazcık zor olsa da yapabilir bura.
Ben, ben ise düştüm. Şimdi arkadaşlar bir daha. Bu sefer şöyle git agam git. Abo oğlum çok güzel oldu. Şu parkur arkadaşlar baksanıza oğlum. Bu parkur var ya. İmkanı yok yapamaz agam. Lan düştüm. Ben buraları hızlandıracağım artık ya. Ya da hızlandırmayayım ya. Hızlandırmak istemiyorum çünkü. Allah! Oy. Bu niye bu kadar şey oldu? Oğlum. <laughs> Buradan atlayamaz. Değil mi? Bir deneyeceğim bakalım. Bir deneyeceğim. Öf. Lan. Bir daha. İmkansız olduğu için merdiven. Artık oradan da merdivene tutunur. Ama merdivene nasıl tutunacak o sıkıntı. Buradan merdivene... Lan! Böyle düşebilir. O yüzden dikkatli olması gerek aga. Altın blok parkuru da bitti. Artık obsidyene geçiyoruz arkadaşlar. Ağlayın obsidyen parkuru. Ya da ağlayan obsidyen hapishanesi.
Hayatımın en önemli
Eskisine kapıyı göster.
Ne oluyor? Bak aga, şimdi ben buraya bir şey yapacağım. Başlıyorum. Buraya atlamasın diye güvenlik getireceğim aşağı buraya. Şey getireceğim. Atlamasın diye. Ana kaya ekleyeceğim. Yani bedrock. Artık buraya atlayamaz. Tamamdır. Hapishaneye devam edebiliriz. Arkadaşlar bu hapishane çok güzel olacak. Oğlum şimdiden bile krallığını gösteriyor hapishane, onu, onu söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar dört blok burada olacak. Buradan da beş blok ilerleyeceğiz. Ya da gam üç blok ilerleyelim buradan da. Şöyle. Burayı kapatacağız. Dur. Seni de ekleyelim. Seni de. Lan oraya niye koydum da ben? Onu kırdım. Bunları kırmak gerçekten adam çok fazla şey. Sinir veriyor insana. Seni de koyalım. Gece gece video yetiştiriyorum arkadaşlar size. Benim evimin karşılığını alırım herhalde. Saat şu anda var ya, o gam yatma saatime bir saat yakın lan. Artık bir saatte yetiştirir miyim diye düşünüyorum şu anda. Umarım Lara ile çekeceğimiz videoda Lara. Lara ağlarsa şöyle bir şey yapacağım. O şarkı geliyor.
Bardım Türkmen toýuna, düştüm söýgi oduna, aşyk boldum bir gyza.
Oğlum bu şarkıyı dinlerken patlıyorum ya. Söyleyeyim. Bu şarkıyı var ya dinlerken patlıyorum. Neyse agam. Seni de ekleyelim. Şimdi arkadaşlar altınları Asterix olarak düşünelim. Bu hapishanenin şeyini de Kral Gezisi olarak düşünelim. Bakın buradaki şey bloklarını da Bura, bu, lefelerini bura olarak düşünelim. Hangi daha parkur daha zor? Onu söyleyin. Aga, agam Kral Gezisi var ya birazcık efsanevi oldu. Alttan almaya çalışacağım. Bu arada masaya ben de oturarak onun acısını çekeceğim. Umarım bana sert vuruşlar yapmaz. Ondan korkuyorum. Seni de ekleyelim. Tamamdır, hazır. Şimdi agam sandık ekleyeceğiz oraya. Sandık.
Bak. Buraya ekleyeceğim. Tamam mı? Buradan açmaya çalışacak. Eğilecek. Ya da birazcık fazla şey mi oldu? Bir dakika, ilk başta bunu kıracak. Ondan sonra da orasında bu sandığı açacak. Tamam mı? Buradan kaçmak için su kovası alacak. Su kovası. Su kovasını ekledim. Ondan sonra da oradaki yere dalış yaparak onu tuzağa düşüreceğiz arkadaşlar. Umarım bu videoyu izlemiyordur çünkü öğrenir burayı. Oğlum bu blok aydınlatıyor lan. İlk defa gördüm. Bakın. Oğlum gerçekten aydınlatıyor lan. Arkadaşlar bunu Minecraft'ta bir şeyler videosunda yapabilirim. Bilgi de öğrenmiş oldum bu videoda oğlum. Altlarını da şeylerle doldururuz. Altları demir blok ile. Arkadaşlar bence burası mezarı olacak. Mezar yapacağım. Oğlum yarasa git lan. Çin'de bir yavşak yarasa yedi. Ulan yarasa yenir mi yenir mi yenir mi? İlk baştaki yerde var ya çok güldüm.
Çiçek Sepeti Ekstra'da hediye setleri çok özel, çok güzel, çok çeşitli.
Çiçek sepetine.
Hemen hediye setleri.
Yeter. Şöyle agam şunları da ekleyelim. Buraya mezarını mı yapsak arkadaşlar? Oylama atacağım, tamam mı? Son yerde oyla... Ya da agam çok kısa mı oldu bu? Bu çok kısa oldu. Bence. Demir blok. Şöyle. Oğlum her yer karanlık oldu lan odanın. Minecraft'ta değil, gerçek hayatta.
Sizleri de ekledik mi? Tabutun içini yapıyorum arkadaşlar şu anda. Tamam mı? Tabutun içini yapıyorum. Tabut içi böyle oluyor. Tabutun içi demirden olacak. Kaçamasın diye. Oğlum çok güzel olmuyor mu arkadaşlar sizce? Oğlum şimdi korkunçlar kaçsam buraya şeytan ışınlanırsa agam.
Kara köpek seni.
Bunları da ekliyorum arkadaşlar. Toprak. Toprak. Artık ekliyorum bunları.
Mezar ne alaka? Lara'yı mezara gömmeye arkadaşlar.
Tamamdır. Oldu sonunda. Nasıl arkadaşlar sizce? Oğlum buradan böyle clutch yapacaksın. Sonra burada hapis kalacaksın. Oğlum bu korkunçmuş birazcık. O zaman artık burayı yap. Burayı, burası güzel oldu. Oğlum buraya merdiven eklemeyi unutmuşum, yalan. Buraya merdiven eklemeyi unutmuşum. Ekleyelim hemen. Bu arada arkadaşlar bu hapishane yaparken çok uğraştım. Emeğimizin karşılığını almak için bu video arkadaşlar kaç like yapıyoruz? otuz like yapalım ya, evet. Artık zaten videolarım fazla izleniyor. Bu arada bir dakika. Şimdi agam burayı yapmaya başlıyorum, tamam mı? Bence agam kolay parkur ya, birazcık da yapmaya başladım valla. Sadece agam ne? Nasıl? Şu eşyalarımı alayım bari.
Onun kolum, kolum ağrıdı, kolum ağrıdı telefonu tutmakta. Atlıyorum. Lan. Arkadaşlar bu parkurla yapmak istiyorsanız bu videoya en az arkadaşlar altı like altı like gelseler bu parkuru yapacak. Arkadaşlar videomuza sonra biraz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.
Kalite geleceğe doğru yatırım yapmanıza yardımcı olur.
No, bu ne lan?
yirmi
Yaban mersini, yeşil elma ve limon tatlı ve
Tamam kanka. Bunu yapmaya çalışacağım şimdi de arkadaşlar, tamam mı? Ben zaten buraları arkadaşlar düzenlerim. Nasıl yapıldığını arkadaşlar siz elime clutch yapmalıydım orada. Orada elime clutch yapmalıydım. Bu parkur da zor arkadaşlar. Ama diğer parkur kadar değil galiba. Allah. Lan. <clears throat> Ne? On clutch yeteneklerimi yaptım az önce ama öldüm. Ben bir şey demiyorum. Çıkalım arkadaşlar. Ölmeden geçebilirim galiba. Hayır. Öldüm. Anakaya oğlum her türlü öldürür. Kaç kanka. Ama bu parkur da zor. Ama bir bunu yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Diğerki videomda, tamam mı? Artık üçüncü bölüm ve son bölümde daha bir daha, birazcık daha zor parkurlar bile olur. O yüzden arkadaşlar videomun sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar bay bay.